Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine Nus'tayız. Uzun zamandır video yok. Söyleyemem neden uzun zamandır video olmadığını. Hemen buraya girdik. Ve hesabım değişmiş. Şansa bak. Neden değişmiş? Allah girmeyi unuttum. Yani hesap uzun olay değil. Şimdi söyleyeyim. Tabii ki de kanalın neden uzun zamandır video geldi söylemeyeceğim. Ama ben neden unutma. Ha, yok. Ha, neden iyi hesap değiştirdim sorabilirsiniz. Hiç kullan. Bu kostüm bir ya. Kullan. Zaten biliyorsun. Hmm, Gir, girmeyi unutmayın. Uzak kullananlar girmeyi unutmayın. Bak, yazıyorum. Bo ra Bora lo Boralo. Bak boşluk koydum. Bak Fanlo. Bak çok var Boralo falan yazdığım için. Bak zaten çıkacak bir tane çıkacak. O da on bir kişi. on iki olacak benimle beraber. Evet, girdik. Bu aynı kulüp bir tane. Tamam, yine geldim. Ve yeni videoyu başını sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok iyi bir şey var. Yunus e, bak şimdi hemen gösteriyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Yunus Emre bana şarkı çıkardı. Ben de çıkardım. Hadi normal diyebilirsiniz de onun şarkısı daha kaliteli duruyor yani. O yüzden ben Yunus Emre ya Yunus Emre yeni şarkı çıkar çıkarmayı planlıyorum. Ama çıkaracağım kesin. Çok kaliteli, aklımda çok iyi kelimeler var. Çünkü kağıda yazdım. Hı. İşte. Yani yeni şarkı çıkaracağım. Öyle düşünüyorum. Çıkaracağım. Evet yani. Yeni şarkı çıkarmayı planlıyorum. Yazdım. Daha demin de yazdım. Bu söylemiştim de neyse. Hatta inanmıyorsanız hatta yıldız şeyle seçin. Burada. Mesela belki hatırlayan, ben de hatırlamaya çalışıyorum. Mesela ne, ne kostüm, bak kabus kendi kostümü kullanıyorum ama şu an kendi kostümümdeyim. Bırak. Niye ben bunları kostüm diyorum ya karakterlere? Bir şey diyeceğim, şu kostüm çok güzel. Brawl Stars'ta bunu on mega kutu çok zor. Arkadaşlar acaba Acaba şey yapayım. Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hazırım. Şimdi şimdi bir iki tur oynayıp çık- çıkacağım çünkü bir, birazdan biz bir yere gidecekmişiz. Bunun haberini aldım. Şimdi sesleri siz ne? Neyse. Şimdi şu hayatımda gördüğüm en güzel kostüm. Bu değil. Bu bence kötü ya. Bana göre bu kötü. E, bence bak. Bak en kötüsü Elmas Hükümdarı Rico. O, o bir seviye daha üstü Hükümdar Rico olur. Mücevher Hükümdar Rico bana göre en güzeli. Keşke nasıl dönüştüğünü görebilsem. Bunu oynayacağım. Rico çok güçlü bir karakter bana göre. Kim o? Hangi haritada oynasam? Bu, bu savaşında oynayalım. Nuslu olduğum için şu an bu savaşı var bir de. Şaşırmayın. Bro Brawl Stars'ta da var da dostluk savaşı. Daha gelmedi maçta. Yani menü mü desem ne desem bilmem. Çok güzel. Hep değişiyor. Hocam bence e, Barley en güzel kostüm bu üçünden. Aa, oyun başlamış. Şöyle bir kutu var. Şöyle Clancy var karşı takımda. Çok güçlü değil. Hocam bana göre yeni gelen karakter gelmedi ki oyuna. Ben biraz bir delirdim ya bugün. E, Clancy bence bana göre çok kötü. E, Nus'ta baktım mı? Çok da güzel gelmedi gözüme. Arkadaşlar bir de vuruşlarına bakabilirsiniz oynarken. Mavi vuruyor. Mavi güzel bir renk bulmuş ha. Mücevherde. Şöyle bir şey. Ondan şuradaysa şöyle gönder. Şey boşluğa. Hatta ölür burada. Hmm. Şunlara vurmak çok güzel ya. Hipercim de oluyor. Clancy ultisi çok güçlü. Ha bizim takımda başka şey de varmış. Aha, hiperim doldu. Hı. Ultimi inşallah topta atmamışımdır. Bakalım sonrası. Biz mi kaybediyoruz ya? Bilmiyorum ki hangi takımız. Biz biz, biz kaybediyoruz. Kazanmamız lazım. Öldürecektim. R Y Y öldürdü. Topu ne yapıyor yani? Şu ultiyi güzel atarsak var ya, bunu gebertmek lazım.
Oha kaybettik. Kaybettik kanka gerek. Bana göre kupa kasmak için değil. Şimdi kupa kastığım hesap gitti ha. Ha neden şey hesabını değiştirdiğimi söylememişim ben. Söylemedim. Ha, şimdi şöyle güncelleme gelince ben güncelleyemiyorum. Oyunu sıfırlıyorum yani sil, silince sıfırlanıyor benim hesap. Yeni hesap açmak zorunda kalıyorum. İşte öyle. Selamünaleyküm. Şimdi bir, bir kez daha maça girip çıkacağım. Öfkeye gerek. Öfke. Harita adı öfke. Bazen harita adını söyleyebiliyorum. Şey yerine harita adı. Harita adını söyleyebiliyorum. Yok. Haritanın adını söyleyebiliyorum hatayla. Ana adı değil. Siz anladınız zaten dediğimi. Yoksa tabrım taş çekerim. Bak gerizekalı oynuyor yanındaki. Şimdi Baba Pro oynamak için ilk vuruş siz atmanız gerekiyor bu oyunda. Bu oyun bu çok güzel bir oyundu. Kaldırıldı diye biliyorum. Ama geri gelir o. Bu çok fazla kaldırıp geri gelen bir oyun bu. Yani cidden yok ya, bir de yanıma geliyor öleyim diye. Bu oyunun amacı kazanmak. Bilmiyor ki. Kendisi bir gel. Draco. Draco öldü. Ben bir de hangi karakter olduğunu söylemedim. Oyuncu ismini söyledim. <laughs> Nice. Yanlış söyledim. Nice. Daha güzel oldu. Az senin, senin ulti attığın yere. Bak gitmiş ultiyi nereye atmış bu. Sen de değil mi Aslan bu? Aksuar bunun baba pro. Çok kötü bir zamanda aksuar attım. Şurada şuraya gir. Ben <laughs> ultiyi çok güzel atıyorum ha. Şu sektiremedim heyecandan. Neden benimkinde mücevher, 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 <laughs> mücevherci konu şeyleri yok ve kaybedeceğiz arkadaşlar. Bak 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 çakala bak. Diğer aksör daha kaliteli. Ama büyük bu büyük karakterleri işlemiyorlar. Dondurmalar. Dondurma. Bu yandaki yüzünden kaybettik. Bu yandaki gerizekalı yüzünden. Mesela böyle aksesuarımı atayım. Ve son saliseler. Niye? Belki öldürürüz ha. Yok yüzde sıfır salisedir. Öldürdük. Bir dakika. Bir dakika boyunca bekleyeceğim. Çünkü bir dakika sonra video bitiyor. Sarı hediyelerini açalım. İçinden bin altın çıkacak çünkü her şey var. Şarjım on beş olmuş. Niye?
Hiçbir şey çıkmadı. Ne çıktı ya? Üstüme düştü tablet. Ben de göremedim ne çıktığını. Neyse videoyu izleyince görürüm. Kesin bin altın çıkmıştır. Bin altın çıktıysa kanala abone oluyorsunuz, abone değilseniz. Ve videoya like atıyorsunuz. Biliyorum ki hiç kimse videolarıma like atmıyor. O yüzden bunlara bir çarparım. Bir de kanal ismim değişti. Mesela bekleyin. Arkadaşlar bakın artık at uzaylı çamaşır suyu değil, uzaylı çocuk değil, uzaylı çocuk yazıyor. Herkese açık kullanıcı adı biliyorsunuz ki belki bazı kişiler biliyordur. Krallarda yetmiş on üçtü ama krallarda on beş kırk beş koydum. on beş kırk beşi bilen adamdır zaten. Arkadaşlar mesela bize soruyor olabilirsiniz. Neden on beş kırk beş, neden on beş kırk beş? Mesela Yunus Emre'nin kanalına girelim. Hmm. Bak mesela Emre ile on beş kırk beş. Sonra ikinci hesabında yok. Eranlo. Eranlo on beş kırk beş. Bakalım başka bizim on beş kırk beşten biri var mı? Tamam, neden biz on beş kırk beş diyoruz? Çünkü biliyorsunuz ki Barolo'nun on beş kırk beş büyük bir şeyi oluyor. Ne oluyor bilmiyoruz. Biz de ona on beş kırk beş diyoruz. Bir yandan da şey mesela neydi? Unuttum ya. Bobby on beş kırk beş de var. Yani on beş kırk beş ailesiyiz derse daha iyi olur. Neyse bye bye. Bye bye.